Kıymetli kardeşlerim, Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh şöyle diyor. Dünya 3 gündür. Dün içindekilerle beraber geçip gitti. Yarın da diyor muhtemelen sen olmayacaksın. O halde bugünü değerlendir. Biz de bu mübarek cuma günü cumamızı dua ile değerlendirelim. Ya Rabbi, şu mübarek cuma günü senin ismi azamınla sana yöneliyoruz. Ya Rab, Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın hürmetine istiyoruz. Allah'ım, ataların emaneti bu mübarek vatanı, vatan için şehit düşüp kucağında yatanı, o mukaddes kışlalarda eli silah tutanı düşmanların şerrinden emin eyle ya Rabbi. Koru bizi huzuruna kul hakkıyla gelmekten, nefsimizin batağına aklımızı çelmekten, koru bizi kelime-i şehadetsiz ölmekten, hesap günü cümlemize müjdeler ver ya Rabbi. Koru bizi o günahkar ve karanlık yollardan, gıybet eden iki yüzlü o münafık kullardan. Koru bizi gafillerle sarmaş dolaş hallerden, cümlemizi hak yolundan ayırma ya Rabbi. Senden şifa bekleyen nice hasta kullara, acılarla kıvranan yetimlere, dullara, dilenen, dilenmeyen açlara, yoksullara bunca yükü taşıyacak sabırlar ver ya Rabbi. Senin yüce kelamını baş tacı edenlere ve Hazreti Muhammed'in izinden gidenlere, şu anda huzurunda el açan bedenlere cennet anahtarlarını ihsan eyle ya Rabbi. Canımızın cananı, gönlümüzün sultanı, iki cihan güneşi Muhammed ruhu için kalemiyle, kelamıyla İslam'a hizmet eden enbiyalar, evliyalar, alimler ruhu için, mezarları kaybolmuş nice adsız kahraman, nice kefensiz yatan şehitler ruhu için, iman lezzeti tatmış, hayrına hayır katmış, bu dünyadan göç etmiş müminler ruhu için ve kâfi ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.